Tabii ki her dönemde zorlukları oldu ve olacak.
Muhakkak.
Bundan sonrası daha çetin bence. Çünkü rekabet çok fazla. Bilgiye ulaşım çok kolay.
Hı hı.
Ve gittikçe müşteri sayısı da azalıyor.
Evet.
Tekelleşme dünya genelinde devam ediyor. Türkiye'nin de ekopolitik durumlarına baktığınızda, stratejik olarak değerlendirdiğinizde zor bir yerdeyiz. Zor bir coğrafyada yaşıyoruz.
Hı hı.
Şartlar değişiyor. Bu şartlar altında iyi organize olup güçleri bölmeden bir bir olaraktan yürümek, işi kendi içinde geliştirmek, güçlü olmak bence çok önemli bir konu.
Ayakta durmak, evet. Hı hı.
Bunu yapamayan ülkeler ve şirketler ve aileler parçalanmak zorunda.
Evet.
Bizim şansımız, biz 3. kuşaktan 4. kuşağa işi devretmeye doğru gidiyoruz. Ama yani şirket olarak, aile olarak biriz.
Hı hı.
Ne yaptığımızı iyi biliyoruz şu anda. Ve ben şahsen geleceğe çok umutlu bakıyorum.
Umutla bakıyorsunuz.
Evet, bir sürü olumsuzluklar var hayatımızda.
Hı hı.
Özellikle Türkiye genelinde. Malum ekonomi iniyor çıkıyor, dövizin durumu var.
Hı hı. Dengesiz bir ekonomi.
Evet, yani yarın ne olacağını bilemiyoruz. Fakat bu herkes için geçerli olan bir şey. Ama bir fikir birliği ve güç birliği varsa bunlar bir şekilde aşılır.
Aşılacak.
Yani dünya hep beraber batmayacağına göre.
Evet.